Ay, prensesler gibi uyuyor değil mi? Ah, uyurken bile çok güzel. Gina, hayatım. Artık kalkma zamanı canım. Vay canına, kütük gibi uyumuşum. Ya da daha çok bir prenses gibi. Anne, bu benim için mi? Sana ufak bir hediye. Vay canına, çok güzel. Yapılacaklar listemde neden bir dünya şeyi var? Bunca şey yapmak istemiyorum. Lütfen anneciğim. Peki, sen istirahat et. Seni strese sokup yüzünün kırışmasını istemeyiz. Birkaç saat sonra görüşürüz. Onda farklı bir şeyler mi var? Hayır, her zamanki gibi muhteşem.
Hayır, onu açma. Burada yiyecek bir şey var mı? <gasps> Hepsi benim. Evet. Ay, ne oluyor burada? Durmadan çalıyor. Aman tanrım. Ay. Kim var orada? Aa, hepsi bana mı? Buna alışabilirim. Elmaya bayılırım. Sabah mı olmuş? Ah, burası ışıl ışıl. Ah, bu kahvaltı mı? Teşekkürler, çok acıkmışım. Peçeteyi sevdiniz mi? Peki, nasıl isterseniz. Ama şöyle denesek daha iyi. Ah, bu tuhaf oldu. Teşekkürler. Bu nefis görünüyor. Çok da tatlı. Çatılınız, ha? Ah, anlaşılan beğenmişsiniz. Açsan yiyeceksin. Her şey harika görünüyor. Belki tatlı olarak da bir şey olsa iyi olur. Ha, burayı gerçekten seviyorum. Burada olmayan bir şey yok mu? İnanılmaz. Harika görünüyor. Bundan emin misin? Bu şey sanki sümükle kaplı gibi. Ay, bunu yiyemem. Bu deniz yosunu. Hayır, elimi bile sürmem. Deniz gibi kokuyor. Oradaki de kim? Ona hamburger geliyor. Evet, onunkinden istiyorum. Ha? Aha, bu çok eğlenceli. Ha, sen öyle diyorsan. Ah, tekrar kendime geliyorum. Bu Richard'ın siparişinin tam aynısı. Aman tanrım. Hayatımda hiç kızarmış patates yemedim. Ne ilginç küçük bir yiyecek. Bu ne, fast food mu? Lezizmiş.
İki tane de bize lütfen. Bir dakika. Kimse bir ev hayvanımız olduğunu söylememişti. Ay ne de yumuşacık. Çok susamış görünüyorsun. Umarım soğuk sütü seversin. Al kızım. Hadi yakalasana. Bugün pek hareketli değilsin ha? Hiç yoktan iyidir bence. Ha? Ay, gördüğüm en tatlı şey. Hemen döneceğim. Tatlım, seninle tanışmak isteyen biri var. İlk kediciğin. Ona istediğin ismi verebilirsin. O da aynı senin gibi evlat edinildi. Tadını çıkar tatlım. Burası da benim yatak odam. Aa, bu da Kahya. Benim takılarımı deniyor. <laughs> Neyse, şimdi Kahya sana makyaj yapacak. Evet, harika. Oturun bakalım. Çok güzel zaman geçireceğiz. Pekala, iyi eğlenceler. Bu bilekliği kesinlikle denemelisiniz. Ah, bir de bu inci kolyeyi alın. Biraz da yüzüğe ihtiyacınız olacak. Ondan önce tuvalete gidip gelsem iyi olur. Dünya varmış. Ne güzel bir banyo burası. Gerçi zengin banyosu sonuçta. Olamaz, tuvalet kağıdı yok, hepsi bitmiş. Ah, belki bu işime yarar. Vay canına, saf altın. Denemekten zarar gelmez. Aa, benim yükseklik korkum var. Yaşasın, alışverişe çıkmaya hazır mısın? Ah, bekle biraz. Aa, telefonum çalıyor. Nerede bu? Nereye koymuş olabilirim? Uf, her yerimden para çıkıyor. Telefonum nerede? Hanımefendi, hanımefendi, telefonunuzu getirdim. Ne demek sorun çıktı? Neyse, bunu nasıl düzelteceksin? Evet, her şeyin başından anlat. Ya lütfen onu alışverişe götür ve ne isterse al. Vay canına, burası inanılmaz. Ne güzel şeyler var. Oo, ne kadar yumuşak. Bunlar da çok parlak. Kristaller, kristalleri çok severim. Baksana ışıl ışıllar. Vay, her zaman bir şamdanım olsun istemişimdir. Ah, bu aynanın çerçevesi de ne kadar güzelmiş. Aa, daha neler, dinozor popit mi? Daha önce hiç böylesini görmemiştim. Bayıldım. Haklıymış. Bu gerçekten de yumuşacık. Merhaba, evet bunu satın almak istiyorum. Bakalım ne kadar param varmış. Aa, bu kadarı yeterli olacaktır sanırım.
Yaşasın, teşekkür ederim. Kristalleri de, buradaki şeyi de unutamam. Altınları da alayım. Evet, güzel çerçeveli ayna. Az daha şamdanları unutuyordum. Merhaba, işte alışverişimizin geri kalanı. Phew, ne çokmuş. İzninizle çantamı açıyorum. İşte oldu. Bu kadarı yeterlidir umarım. Bekle biraz. Senden de hoşlandı değil mi? Evet, bence hoşlanmıştır. Hey, alışverişte ne aldığıma baksana. Aa, ne şirin bir popit. Senin adına çok sevindim. Merhaba hanımefendi. Umarım telefon görüşmeniz iyi geçmiştir. İşte istediğiniz manto. Vay canına, bunun ne kadar yumuşak olduğunu unutmuşum. Ha? Aa, ne şık bir ayna. Çok beğendim. Ha? Bu mağazadaki ayna değil mi? İşte beğenip aldığınız diğer ürünler. Ne? Hayır, bunların hiçbirini ben almadım. Bu şey, bir post makinesi mi? Daha neler, bu adam mağazadaki görevli değil mi? İşte oldu. Evet, tam ortalarına geç ve güzelce otur. Ha? Burada ne yaptığımı bilmiyorum. Bu dergiye bayılıyorum. Oo, şuna bak. Ne kadar güzel. Bunlardan istiyorum. Şu sade olanları öbürlerinin yanına kaldırayım. 5 tane var. Bir tane daha ihtiyacım var mı? Evet, evet alacağım. Anne, bana bunlardan lazım. Yine ne var? İyi, al biraz para. Bu yetmez. Hep daha fazla para istiyorsun. Al. Hala yeterli değil. En fazla bu kadar veririm. Teşekkürler. Öf, kot ceketime ne bulaşmış öyle? Ay aman, çıkarım olur biter. Peki şimdi ne yapacağım? Bunun modası geçti. Sanırım bu ceket olur. Hadi bakalım, böyle daha iyi.
Hey, bu da ne? Aa, biraz paraymış. Peki ya bu cepte ne var? Güzel, biraz daha para. Ayakkabılarımı parlatmak için iyi bir fırsat. Öf, şimdi bütün bu paraları toplamam gerek.